Bugün Midyat'ımızda hakikaten çok gurur duyabileceğimiz bir gün yaşıyoruz. Öncelikle emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, başta Sayın Genel Müdürümüz olmak üzere belediye başkanımıza, belediye çalışanlarımıza ve tüm Mardinli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Mardin birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Hakikaten çok farklı dillerin ve dinlerin kenti olmuş, farklı kültürlerin huzur içerisinde geçmişte olduğu gibi bugün de ve gelecekte de inşallah huzur içerisinde yaşayabileceği bir kent gibi çok sayıda kilisemiz ve manastırımız var. Bu sene inşallah kısmet olursa dokuz tanesini adaylık listesine koyacağız. Bundan sonraki hedefimiz geri kalan altmışa yakın kilise ve manastırın hazırlayarak inşallah UNESCO'ya adaylık için göndereceğiz. Bu çalışmalarımızı zaten hem Artuklu'da hem Midyat'ta hem efendim Savur'da tüm ilçelerimizde bu tarihi eserleri yeniden ayağa kaldıracağız. Bunları turizme kazandıracağız.
Bir taraftan inşallah Boncuklu Tarla'nın faaliyete geçmesi için etrafını çevirdik. İnşallah orayı bundan sonra hem Büyükşehir Belediyesi olarak destekleyeceğiz. Hem Dara Antik Kenti'ne bir giriş ünitesi yapacağız. Orada inşallah kısmet olursa Dara'da da katkıda bulunacağız. Bu yıl Midyat'ta ciddi bir çalışmamız var. Allah kısmet ederse on kilometre civarında sokak sağlıklaşması yapacağız. Ben başta bu tüm bu hizmetlerin yerine getirilmesinde bize katkıda bulunan, hep yanımızda olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Kültür ve Turizm Bakanımıza, tüm hükümetimizin üyelerine, bakanlarımıza, Gökhan Bey'e, özellikle Sayın Genel Müdürüme çok teşekkür ediyorum, kardeşime, Büyükşehir Belediye Başkanımıza sağ olsun. Hakikaten çok ciddi bir gayreti var bizim Midyat Belediye Başkanımızın. Ona tebrik ediyorum. Kaymakamlarımızı tebrik ediyorum. Tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte daha güzel günlere gideceğimize yürekten inanıyorum. Yeter ki birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Bu kalkınmayı sağlamak için en önemli gerekli şeyimiz önümüzdeki ya yegane sermayemiz bu yani. Bu birlik ve beraberliğimizi korumak. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kadim Tur Abidi'nin merkezi Midyat'ta sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Genel Müdürlüğümün sorumluluklarından biri de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne önerilecek varlıklarımızın adaylık dosyalarının hazırlanmasıdır. Bu hazırlık çalışmaları doğrudan Genel Müdürlüğün uzmanları tarafından çoğu zaman da UNESCO Sözleşmelerinin temel anlayışına uygun olarak başta Midyat Belediye Başkanımız olmak üzere yerel paydaşlarımızla birlikte yürüttüğümüz yoğun bir çalışmanın sonucudur. Bugün burada bir araya gelmemizin vesilesi de bu önemli işbirliğinin hukuki temelini oluşturacak ve birazdan Sayın Midyat Belediye Başkanımla atacağımız imza ile Midyat ve çevresindeki geç antik Orta Çağ dönemi kilise ve manastırları yönetim planı ve UNESCO Dünya Miras Listesi adaylık dosyası hazırlanmasına ilişkin protokolün imza törenidir. Yüce Allah'ın kullarının dağı Tur Abidin'de yer alan geç, antik ve Orta Çağ kilise ve manastırları iki bin yirmi bir yılında UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne kaydedilmiştir. Tur Abidin'de yaklaşık altmış dokuz manastır ve kilise bulunmaktadır. Bunlardan Mor Sabo, Morana, Mor Kuryakos ve Mor Azo kiliseleri ile Deyrüzafaran, Mor Gabriel, Mor Abayi, Mor Lazor ve Mor Yakup manastırları ile toplam dokuz kültür mirasımız dönem, özgünlük, bütünlük ve korunmuşluk durumları dikkate alınarak seri adaylık için düşünülmüştür.
altı ile sekizinci yüzyıllara tarihlendirilen ve ortak özelliklere sahip bu mimari eserler, çevrelerindeki teraslı üzüm bağları, zeytin ve badem ağaçları ile etkileyici bir peyzaj oluşturmakta ve Ortodoks Süryani manastır mimarisinin en erken örnekleriyle kendine özgü bir mimari üsluba tanıklık etmektedir. Merkezi ve yerel idareler arasındaki işbirliğinin en güzel örneklerinin birinin yaşadığımız Sayın Valimiz ve Sayın Midyat Belediye Başkanımızın özverili çalışmaları ve takipleri sonucunda protokolün yürürlüğe girmesini mütakiben taraflar süratle gerekli çalışmalara başlayacaklardır. Bu çalışmaları tüm dünyada Midyat sevdalısı gerek S T K'lar gerekse tüm Midyat sevenler heyecanla beklemektedir. Çalışmalarımızın sonuçlarının başarılı olacağına dair bütün paydaşlarımıza olan güvenim sonsuzdur. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken imzalayacağımız protokolün Midyat'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Malumunuz kadim şehir diller ve diller kenti güzel ilçemiz Midyat, geçmişten günümüze bağrında birçok medeniyetler barındırmış, halen Müslüman, Süryani, Ezidi, Türkü, Arabı ve Kürdü ile dünyaya adeta bir hoşgörü dersi vermektedir. Bütün görkemiyle ayakta duran, tarihe tanıklık eden açık hava bilim platosunu andıran diller ve dinler kenti ilçemiz Midyat cazibesiyle gerek yurt içi ve gerekse yurt dışından gelen turistlerin adeta hepsini büyülemekte ve bu da ilçemiz için önemli katkılar sağlamaktadır. iki bin yirmi yılında başlattığımız UNESCO Dünya Kültür Mirası başvuru çalışmamızda oluşturduğumuz akademik kurul, danışma kurulu ve teknik kurulla birlikte koordineli ve hummalı bir çalışma neticesinde yapıların tarihi, kültürel ve mimari üstünlüklerini araştırdık. Oluşturduğumuz uzman ekiplerle teknik inceleme gezileri yaptık. Midyat ve çevresindeki Turabdin, antik ve ortaçağ kilise ve manastırları üzerinde çalışma yapılmasını kararlaştırdık.
Yaptığımız davet üzerine ilçemize gelen Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü benim değerli kardeşim Sayın Gökhan Yazgı ve beraberindeki heyet UNESCO başvurusuna konu olan yerlerde birlikte incelemeler yaptık. Bu yapıların dünyada benzersiz yapılar olduğu ortaya çıktı. Çalışmalar neticesinde başvuru dosyamızı Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ilettik. Bakanlık tarafından ilk başvuru dosyamızda bir takım eksikliklerin olduğu tespit edilerek giderilmesi için bu eksiklikler tarafımıza iletildi. otuz üç iki bin yirmi bir tarihinde başvurumuzdaki eksiklikleri giderip nihai başvurumuzu Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tekrar yaptık. Başvuru dosyamız Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından incelenip onaylandıktan sonra on beş dört iki bin yirmi bir tarihinde UNESCO Dünya Kültür Mirası Paris ofisine gönderildi. UNESCO Dünya Kültür Miras tarafından incelenen başvuru dosyamız uygun görülerek otuz dört iki bin yirmi bir tarihinde geçici listeye dahil edildi. Midyat ve çevresindeki Turabdin, Antik ve Ortaçağ kilise manastırları için başvuru yapılmasının uygun görülmesinin en önemli sebeplerinden biri de bu yapıların Müslüman toplumlar tarafından günümüze kadar himaye altına alınmış ve korunmuş olmalarıdır. Diğer bir önemli sebep de Turabdin bölgesinde devamlılığı olan beşinci yüzyıl ve on ikinci yüzyıllar arasında yayılım gösteren dönemin en özgün yapılarına sahip olmalarıdır. Bu kapsamda UNESCO'nun birbiriyle benzer ve aynı dönem yapıları bir seri dosyayla sunulmasını istemesi, Midyat ve çevresindeki Turabdin, Antik ve Ortaçağ kilise manastırları tarihi, kültürel ve mimari açıdan benzer özelliklere ve üstünlüklere sahip olmaları başvuru yapılmasını sağlamıştır. UNESCO Dünya Mirasları Geçici Listesi'nde yayımlanan yerler kısaca şunlardır. Beş manastır ve dört kiliseden oluşmaktadır. Bu yapıların yedisi Midyat sınırlarında, biri Artuklu ilçesinde ve biri de Savur ilçemizde bulunmaktadır. Biraz sonra huzurlarınızda imzalayacağımız protokolle Kültür ve Turizm Bakanlığı ile işbirliği yaparak bakanlığımızdan alacağımız yetki sayesinde UNESCO Dünya Aday Listesi hazırlıklarını ve alan yönetim planını oluşturulması çalışmasını hızlı bir şekilde yaparak en kısa sürede Dünya Mirası asıl listesine girerek kadim kentimizin tüm dünya tarafından bilinmesini, tanınmasını ve merak edilmesini sağlayacaktır.
Bu aşamada bizlere büyük desteği olan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Kültür Varlıkları Genel Müdürü Sayın Gökhan Yazgı kardeşim ve çok değerli çalışma arkadaşlarına, Sayın Valimize, milletvekillerimize, Turabdin ve Mor Gabriel metropolitlerine, Midyat Kaymakamımıza, AK Parti ilçe başkanımıza, bizi yalnız bırakmayan akademik ve danışma kuruluna, belediye personelimize ve emeği geçen herkese Midyat halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Turabdin merkezi Mezopotamya'nın başkenti Midyat'a hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Midyat Belediyesi'nin yoğun çalışmalarıyla başlatmış olduğu UNESCO başvuru süreci bizi hem heyecanlandırmış hem de duygulandırmıştır. Tarihi kilise ve manastırlarımızın UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilerek hak ettiği değere ulaşacağını temenni ediyoruz. Saygıdeğer Metropolitimiz Samuel Aktaş'ın zor şartlar altında bu yapıların cemaatiyle beraber günümüze kadar korunarak ayakta kalmalarına büyük katkıları olmuştur. Çok kültürlülüğün günümüze kadar devam ettiği bu topraklarda değerlerimizi ve birbirimizi tanıdıkça uluslararası platformlarda bilir, bilinirliğimiz ve tanıtımız artacaktır. Ülkemizin tarihi değerlerine önemli bir vizyon kazandıracak olan bu dokuz kilise ve manastırlarımız dışında Süryanilerin aktif kullandığı önemli tarihi geçmişe sahip pek çok dini yapımız bulunmaktadır. Süryani cemaati olarak bu yapılarımızın korunarak UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmesini umut etmekteyiz. Bu kapsamda Süryaniler olarak üzerimize düşen görevi yapmaya hazırız. İmza protokolünün hayırlara vesile olmasını dileyerek başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürümüz Sayın Gökhan Yazgı'ya, bu projenin baş mimarı Midyat Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin, Şahin Bey'e, Süryani cemaatine teşekkürlerimizi sunarız. Teşekkür ederim.
Dosyası İşbirliği Protokolü'nün imzalarını atmak üzere Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Sayın Gökhan Yazgı'yı ve Midyat Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin'i sahneye davet ediyorum.
İmzalanan protokolün ilçemize, ilimize, ülkemize ve dünya turizmine hayırlı olmasını diliyoruz.
Böyle bir günde on dört Şubat'ta on dört Şubat'ta sevginin, barışın, huzurun başkenti Midyat'ta böyle bir imza törenini sevgili abimle gerçekleştirmek beni ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah daha güzel işlere hep birlikte Sayın Valimle birlikte, değerli belediye başkanlarımızla, Mardin'imizin diğer belediye başkanlarımızla birlikte de bu tür projelerin imzasını hepsini birlikte yapacağız. İnşallah Allah yolumuzu açık etsin diyoruz. Sağ olun.
Sayın Genel Müdürüm ve Sayın Başkanım plaket takdimleri için sahneden bir süre daha ayrı.
Halis geri çık Halis.